Bu bedene gelmeden önce saf ve sonsuz bir kaynak enerjisiydin. Bir okyanusun derinliklerindeki sakin bir akıntı gibi varoluşun her geçen an genişliyordu. Hayatın içinde çeşitliliği keşfettikçe yeni ve parlak fikirlerin doğdu. Her yeni düşünce bir fırtına gibi içindeki kaynağa ulaştı ve o düşüncenin gücünü arttırdı. Daha büyük bir genişleme yarattı. Senin içinde bir kaşif var. Hayatın sunduğu her deneyimi keşfeden bir parça. Ama aynı zamanda genişleyen bir parçan da var. Tıpkı bir ağacın kökleri gibi derinlere uzanan. Şimdi duygusal rehberlik sisteminle iki seçenekle karşı karşıyasın. Genişlemenin önüne geçip kendini sıkışmış hissedebilirsin. Ya da odağını bilinçli bir şekilde değiştirebilir ve içindeki yaratıcı enerjinin bir nehir gibi seni ileriye taşımasına izin verebilirsin. O enerji akışıyla birlikte ilerledikçe kim olduğunun özüyle uyum bulur, içinde o sıcak tutkuyu hissedersin. İşte o an yaşamın seninle dans etmeye başlar. Coşku ve sevgi dolu bir dans. Kaynağın senin arzularınla büyür. Tıpkı bir çiçeğin güneşe uzanması gibi kaynağın da senin dileklerinle genişler. Ve çekim yasası tüm uyumlu unsurları bir araya getirir. Duyguların bu sürecin rehberidir. Nasıl hissettiğin, odaklandığın şeye bağlıdır. Eğer odağın genişlemene ve arzuladığın şeye dönükse, içindeki iyi hisler daha da güçlenir. Ama eğer odağını kaybedip eksikliklere saplanırsan, o zaman kendini daralmış, sıkışmış hissedersin. Burada önemli bir sırrı paylaşıyoruz. Her arzu, her dilek titreşimsel olarak anında verilir. Ancak önce bu titreşimsel gerçeği kabul etmen gerekir. Çoğu insan fiziksel dünyada hemen sonuçlar görmek ister. Parayı elinde tutmak, sevgiliyi yanında hissetmek ya da arabayı kullanmak ister. Ama burada önemli olan önce o arzulanan şeyin titreşimsel varlığına uyum sağlamaktır. O iyi düşüncenin coşkusunu hissettiğinde evren bu titreşimi gerçekliğe dönüştürmeye başlar. Bu yaşamın temel yasalarından biridir. Her şey titreşimdir. Şu an fiziksel olarak gördüğün her şey bir zamanlar sadece bir titreşimdi. Televizyon ekranındaki görüntüleri düşün. Görünen o görüntüler aslında titreşimsel dalgalardır. Ama bizler genellikle yalnızca fiziksel olanı, gözlerimizin önündekini görürüz.
Ancak şunu unutmayın. İçinde yaşadığınız bu dünya her şeyin bir titreşimden doğduğu canlı, dokunsal, harika bir yerdir. Her deneyiminizde derin bir titreşimsel gerçeğin yansımasını görüyorsunuz. Ve duygularınız bu titreşimsel alanla olan uyumunuzun bir göstergesidir. Eğer kendinizi sınırlanmış hissediyorsanız, bu sadece fiziksel gerçekliğe çok fazla odaklandığınız anlamına gelir. Unutmayın ki şu anki gerçekliğiniz sadece geçmişin bir yankısıdır. Eski bir haber gibidir. Çünkü şu an gördüğünüz, hissettiğiniz ve deneyimlediğiniz her şey daha önceki düşüncelerinizin, dileklerinizin ve titreşimlerinizin sonucudur. Gerçek yaratım ise şu anki genişlemenizdedir. Sizin şu anda olduğunuz o güçlü varlıkta. Olumsuz duygular dediğimiz şey hissettiğiniz o ayrılık hissidir. Bu girdabın dışı ile içi arasındaki büyük mesafelerden değil, titreşimlerin inceliklerinden bahsediyoruz. Hissedebileceğiniz o ince farklardan. Kendinizi eğitebilir, adım adım vortexinize yani yaratımın merkezine nasıl gireceğinizi öğrenebilirsiniz. Ve orada olmanın yani vortexte kalmanın nasıl bir his olduğunu, işlerin iyi gitmesini beklemek yerine işlerin iyi gitmesini doğal hale getirene kadar pratik yapabilirsiniz. Diyorsunuz ki işler iyi gitmiyor. İşte tam bu noktada eleme yapar ve karar verirsiniz. Ve sonra kendi kararınızla sonuca ulaşırsınız. Bu bilinçli bir yaratıcının yapacağı şeydir. Ancak pek çok insan eleme yapıp kaynağa, içlerindeki titreşime ulaşamaz. İhtiyaç ya da yokluk davulunu çalarak sözleriyle titreşimsel bir uyum bulamadan konuşmaya devam ederler. Unutmayın, iki titreşimsel yönünüz var ve duygularınız tam bağlantınıza ne kadar uyumlu ya da ne kadar dirençli olduğunuzun bir göstergesidir. Bugün burada ilerlerken bunun üzerinde duracağız. Gerçekte kim olduğunuzu hatırlamanıza yardımcı olmak istiyoruz. Kim olduğunuzu gerçekten anlamanızı istiyoruz. Yaratılışın vortexinin gerçekliğini ve gerçekliğini bilerek buradan ayrılmanızı istiyoruz. Ve bu titreşimsel gerçeğin şimdiki zaman olduğunu kabul etmenizi istiyoruz. Avustralya'da bugünün pazar olduğunu biliyor musunuz? Jerry ve Esther oradaydılar ve ofisi arayıp sizin geleceğinizi yaşıyoruz dediler. Her şey şu anda oluyor, değil mi? Şu an ile geçmiş arasındaki bir ayrım yok. Sadece titreşim farkı var. Ve sizden yapmanızı istediğimiz şey kim olduğunuzun şimdiki versiyonunu anlamak. Bedeniniz, banka hesabınız, ilişkilerinizle sınırlı olmadığınızı fark etmek. Gerçek kimliğiniz yaratım girdabında her zaman genişleyen, her zaman akan bir bilinçtir.
Olumsuz duygular hissettiğinizde bu sadece genişlemenizle aynı hizada hareket etmediğiniz içindir. Size nasıl ilerleyeceğinizi göstermek istiyoruz. Gerçek zamanlı yaratım sürecinde nasıl yaşayabileceğinizi göstermek istiyoruz. Şu anda bu fiziksel dünyada yaşarken dönüştüğünüz her şeyin titreşimini nasıl deneyimleyebileceğinizi göstermek istiyoruz. Hayatta ilerlerken bir sorun odağa geldiğinde çözüme eşdeğer bir çözüm de aynı anda ortaya çıkar. Sorunun frekansındayken çözümün frekansına aynı anda ulaşamazsınız. Ancak çözüm de sorunun hemen yanında belirir. Ve işte burada titreşimsel olarak uyumlu olmanız çok önemli. İyimserlik düşüncelerine, takdir düşüncelerine, sevgi düşüncelerine odaklanarak bu girdapta gerçek zamanlı yaşama konusunda ustalaşabilirsiniz. O kadar uyum içinde olabilirsiniz ki bir sorun ortaya çıkarken çözüm de onunla birlikte gelir. O kadar hızlı ki sorun olduğunu bile fark edemeyebilirsiniz. Çünkü çözüm daha o anda oradadır. Jerry ve Esther bir otobüsle bir yere giderken Esther önlerinde bir şeyin olacağını hissetti. Ayaklarını frene koydu, yavaşladı ve arkasındaki arabalar da yavaşladı. Bir kamyon karavanını çeken bir adam kör noktasında bir araba ile şerit değiştirmeye çalışıyordu. Ve bu araç yoldan çıkıp büyük bir kazaya sebep olacaktı. Esther hem sorunu hem de çözümü aynı anda hissediyordu. Bunun gibi olaylar hayatımızda sürekli olur. Ancak çoğu zaman çözümlerini fark edemeyiz. Çünkü sorunları o kadar hafif hissederiz ki gözümüzden kaçar. Her gün vücudunuzdaki trilyonlarca hücre sizin farkına bile varmadan sorunları çözer. Vücudunuz her gün o kadar çok dengeyi sağlar ki siz farkında bile olmadan iyileşme gerçekleşir. İşte hayat böyle işler. Sorunlar ve çözümler gerçek zamanlı olarak birlikte dans eder. Fiziksel dünyada yaşarken kendi genişlemenize ayak uydurmak zorundasınız. Çünkü genişlediğinizde ve bu genişlemeye uyum sağladığınızda işte o zaman kötü hissedersiniz. Siz sevgi dolu bir varlıksınız ve sevmediğinizde berbat hissedersiniz. Varlığınızın değerli olduğunu biliyorsunuz ve kendinizi değersiz hissettiğinizde bu sizi rahatsız eder. Bunun nedeni dışarıdan gelen bir yargı değil, içsel genişlemenize ayak uyduramamanızdır. Her olumsuz duygu, istisnasız her zaman genişlemiş bir parçanızın gerisinde kalmanızdan kaynaklanır. Genişlediniz ve geride kalan bir parça vardır.
Hayatınızda titreşimsel uyumun nasıl işlediğini fark ettikçe her şeyin birlikte akmaya başladığını göreceksiniz. İşte bu yüzden düşüncelerinizin gücüyle yaratımı nasıl şekillendirdiğinizi anlamanız çok önemlidir. Her düşündüğünüz şey bir tohum gibi evrenin toprağına ekilir ve doğru titreşimle beslendiğinde filizlenip büyümeye başlar. Eğer odağınız yokluk ya da ihtiyaç üzerindeyse bu düşüncelerinizin titreşimi size genişlemeden alıkoyar. Ancak odağınız şükran, sevgi ve beklenti üzerindeyse o zaman genişleme kaçınılmaz olur. Sorunlar ve çözümler arasında gerçekleşen bu titreşimsel dansı kabul ettiğinizde yaşamınızın her alanında bir hafiflik hissiyle karşılaşacaksınız. Çünkü artık sorunlar karşısında direnç göstermiyorsunuz. Onları doğal bir sürecin parçası olarak görüyorsunuz. Unutmayın, bir soru formüle edildiğinde cevabı da hemen ortaya çıkar. Ancak sorunun yoğunluğuna kapıldığınızda çözümün titreşimini hissedemezsiniz. İşte o zaman içsel dengeyi bulmak için bir adım geri çekilmeniz gerekir. Kendinizi o girdabın merkezine yerleştirdiğinizde, yani vortex'e girdiğinizde olaylar dışarıdan kontrol ediliyormuş gibi hissetmezsiniz. Bilirsiniz ki siz her zaman yaratımın merkezindesinizdir. Hayatınızdaki olaylar birbiri ardına akar ve siz bilinçli bir yaratıcı olarak her adımda nasıl hissedeceğinizi seçersiniz. İşte bu yüzden titreşiminizi yüksek tutmak için odaklanmanız gereken şeylerin farkında olmalısınız. Bu farkındalık size yaşamın dansında bir hafiflik ve güven duygusu getirir. Çünkü artık dışarıdaki koşullar sizi etkileyemez. Dışarıdan gelen her etki sizde sadece bir yankı bulur ve siz bu yankının nasıl şekilleneceğini seçersiniz. Bir durum karşısında nasıl tepki vereceğinizi belirleyebilirsiniz. Sorunu bir fırsat olarak mı göreceksiniz yoksa direnecek misiniz? Unutmayın, her direnç sizi vortex'in dışına iter. İşte burada gerçek zamanlı bir yaratımın sihrini keşfediyoruz. Bu sadece sorunları hızlıca çözmekten ibaret değildir. Aynı zamanda her an her şeyin mükemmel bir şekilde olduğunu anlamakla ilgilidir. Çünkü gerçeklik sadece sizin algıladığınız bir yansıma değil, aynı zamanda titreşimsel olarak sizin yarattığınız bir sonuçtur. Girdabın içinde olduğunuzda size sunulan her fırsatın bir çözüm taşıdığını bilirsiniz.
Ve bu çözüm sorunun ortaya çıktığı anda sizin için zaten hazırdır. Sorunlar ve çözümler aynı denklemin iki yüzü gibidir. Biri olmadan diğeri var olamaz. Bir kez bu farkındalığı kazandığınızda hayatınızdaki her anı bir sanat eseri gibi şekillendirmeye başlarsınız. İşler ters gidiyormuş gibi göründüğünde bile içinizdeki huzuru kaybetmezsiniz. Çünkü bilirsiniz ki çözüm sizinle aynı anda doğmuştur. Bu anlayışla yaşamak, hayatı akışına bırakmak ve genişlemeyi kabul etmek demektir. Her negatif duygu sizi genişlemenizden uzaklaştıran bir işarettir. Ve her pozitif duygu sizi genişlemenize doğru çeken bir mıknatıs gibidir. Hissettiğiniz her şey sizin titreşimsel yönünüzü yansıtır. Bu yüzden kendinizi her gün o vortex'in merkezine yeniden yerleştirin. Kendinizi bilinçli bir yaratıcı olarak her gün daha fazla keşfedin. Ve genişlemenin yaşamınızın doğal bir parçası olduğunu kabul edin. Artık biliyorsunuz ki her düşünce, her his, her an size bir şeyler öğretmek ve genişlemenize katkıda bulunmak için burada. Şimdi geriye kalan tek şey bu dansa katılmak ve yaratımın sihrini kabul etmek. Denizin ortasında duran bir fener gibi parladığınızı hayal edin. Her dalga size çarptığında onun sizi deviremeyeceğini bilirsiniz. Çünkü içsel bir güçle yere sağlam basıyorsunuzdur. Bu güç hayatın her anında yanınızdadır. Soruların içinde saklı cevaplar, sorunların derinliğinde gizlenen çözümler gibi her şeyin birbiriyle bağlantılı olduğunu fark edersiniz. Hayatın size sunduğu her deneyim sizi daha yüksek bir yere taşımak için gelen bir davet niteliğindedir. Şimdi gözlerinizi kapatın ve zihninizde hayatın akışını hissedin. Düşünceleriniz evrene yolladığınız mesajlardır. Bir çiçek tarlasına dolaştığınızı düşünün. Her adımınızda yeni çiçekler açar. Her nefesinizde taze bir baharın kokusunu duyarsınız. Ancak dikkatinizi negatif bir düşünceye verdiğinizde o çiçekler solmaya başlar. Bu yüzden yaratımın ne kadar basit ama bir o kadar da derin bir süreç olduğunu anlamak çok önemlidir. Siz neyi düşünürseniz hayatınız ona dönüşür. Titreşimleriniz düşüncelerinizin ve hislerinizin yankılarıdır. Şimdi gözlerinizin önüne büyük bir deniz fırtınası getirin. Karanlık bulutlar, çarpan dalgalar, her yerden yükselen rüzgar. Ama o fırtınanın ortasında duran siz güvendesinizdir. Çünkü bilirsiniz ki bu geçici bir durumdur. Girdabın içindeki merkezde her şeyin tam olarak olması gerektiği gibi olduğunu hissedersiniz. Bu hayatın size sunduğu her zorlukta saklı olan dersin ta kendisidir. Zorluklar ve fırtınalar gelir ve geçer. Ama siz o fırtınanın içinde sakin ve merkezlenmiş kalırsınız. Çünkü artık yaratıcılığınızın ve titreşiminizin ne kadar güçlü olduğunu fark etmişsinizdir.
Her negatif duygunun sizin genişlemeniz için bir fırsat olduğunu hatırlayın. Hissettiğiniz her korku, her endişe, her tereddüt aslında sizi içsel bir uyanışa davet eden işaretlerdir. Çünkü bu duygular sizi yaratımın dışına değil, iç dünyanıza doğru bir yolculuğa çıkarmak için buradadır. Onları dirençle değil, merakla karşılayın. Çünkü her duygunun ardında daha büyük bir anlayış yatar. Şimdi hayatınızı bir sahne olarak düşünün. Her düşünce, her karar, her adım bu sahnedeki ana aktör tarafından, yani sizin tarafınızdan oynanır. Eğer sahnenizi dramlarla doldurursanız, yaşamınızdaki roller de buna göre şekillenecektir. Ancak sahnenizi umut, sevinç ve sevgiyle doldurduğunuzda o sahne bir sanat eserine dönüşecektir. Hayatınızda yaratmak istediğiniz deneyimleri bilinçli bir şekilde seçtiğinizde hayat size her zaman sizinle uyumlu olan senaryolar sunacaktır. Kendi içsel gücünüzle uyum içinde olduğunuzda bu dünya üzerinde hiçbir şey sizi kontrol edemez. Çünkü dışarıdaki her şey sizin iç dünyanızın bir yansımasıdır. Kendinizi yetersiz hissettiğiniz anlarda o hisler sizi genişlemeye zorlayan davetlerdir. Kendinizi sevgisiz hissettiğinizde bu sadece size olan sevgiyi yeniden hatırlamanız için bir çağrıdır. İçsel dünyanızı ne kadar iyi tanırsanız, dış dünyanız da o kadar hızlı bir şekilde şekillenir. Her sabah gözlerinizi açtığınızda kendinize şu soruyu sorun. Bugün ne yaratmak istiyorum? Bu soruyu sormak zihninizi odaklamak için güçlü bir araçtır. Her odağınızı olumlu duygulara ve olumlu deneyimlere verirseniz yaşamınıza çiçek açan her şey daha da renkli hale gelir. Siz bu yaratımın merkezindesiniz. Her düşünceniz bir tohumdur ve o tohumun nasıl büyüyeceği tamamen sizin ellerinizdedir. Ve unutmayın, hayat bir dans gibidir. Adımlarınız ne kadar bilinçli olursa müziğin ritmine o kadar uyum sağlarsınız. Sorunlar hayatın müziğinde bir duraksama gibidir. Ama çözüm o duraksamanın hemen ardından gelen yeni bir ritimdir. Hayatın akışında dans etmek, her adımı severek ve farkındalıkla atmaktır. Kendinizi bu dansın bir parçası olarak gördüğünüzde yaşamın size sunduğu her anı keyifle karşılar, zorluklar karşısında bile tebessüm edersiniz. İşte bu yüzden bu yolculuğu bir keşif olarak görün. Kendinizi her gün yeniden yaratma fırsatına sahipsiniz. Titreşimlerinizi ayarlayın, odağınızı belirleyin ve vortex'in merkezine yerleşin. Orada her şeyin tam olması gerektiği gibi olduğunu göreceksiniz. Ve unutmayın, siz bu hayatın yaratıcısısınız. Her nefeste, her düşüncede, her histe.